Pardon.
Herkes hata yapar.
Sizce Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Kıskanmak ne demek ya? Çatlıyorlar. Onlar taneyle meyve sebze alıyorlar. Biz yarım yarım. Yarım simit satmaya başlamışlar mesela, ne güzel. Bir simit alıp yarısını kuşlara dağıtacağına yarım al, hepsini sen ye. Hem ne demişler? Tek bayrak, tek millet, yarım simit, çeyrek gram altın.
Asgari ücrete de zam geldi.
Zam değil, zam dirim. Zamlanırken indirim. Resmen zenginleşirken fakirleştim ya. Hiç merak etmeyin, yakında Ay'a da gideceğiz. Tabii ay sonunu görürsek. Vallahi hem ayranımız döküldü hem dolar yükseldi.
Sizce yeni zamlar gelecek mi?
Zam gelecek, zam gelecek, akşam yine zam gelecek, dolar olmuş.
Gördünüz, gelecekmiş. Artık şükür bir sürü turist de geliyor. Bulgarlar, Araplar, Pac-Man gibi yediler ülkeyi.
Bu kadar şikayet ediyorsun. Çıkar telefonunu göster hele bir. Adam haklı.
Peki sizce?
Bir saniye bir saniye, telefon çaldı. Çekmiyor. Almanya'daki kuzenim yurt dışında tabii. Hasan ne yaptın? Kıskanıyor musun bizi?